Hükümetin kurulmasının ardından dün Ankara'ya gerçekleştirdiği ilk resmi ziyaret kapsamında Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabul edilen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Faiz Sucuoğlu, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu ve soruları yanıtladı. Türkiye'ye geldiğinde kendini evinde hissettiğini söyleyen Sucuoğlu, dün Ankara'da her zaman olduğu gibi büyük bir misafirperverlikle karşılandığını dile getirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'la baş başa uzun süren görüşmeler gerçekleştirdiklerini belirten Sucuoğlu, "Ayrı gayrımız yok. Oturduk, genel değerlendirmelerde bulunduk. Siyaseti, ekonomiyi, altyapı çalışmalarını değerlendirdik. Kendilerinin Kıbrıs'la ilgili sormak istedikleri konular vardı. Onları konuştuk, anlattım. Ağabey kardeş şeklinde güzel bir toplantı oldu." diye konuştu. Sucuoğlu, Ankara'daki temaslarına ilişkin bu sıcak ilgi, yüzlerdeki ifade Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de yansımış. Dünden beri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde büyük bir mutluluk ve heyecan var. İnşallah bu hep böyle devam edecek. Ankara'da olmuşuz, Lefkoşa'da olmuşuz. Hiçbir fark görmüyoruz. Kendimizi burada her yönüyle Lefkoşa'daymışız gibi hissediyoruz. Orada da ezan sesi, burada da ezan sesi. Hiçbir farkımız yok değerlendirmesinde bulundu. Bu hep böyledir. Azerbaycan'ı da dahil edersek üç devlet, tek millet. İnşallah önümüzdeki süreçte Azerbaycanlı kardeşlerimizle hem siyasi hem de ekonomik anlamda temaslarımız artar. Beklentimiz özellikle kardeş olarak aynı kökten geldiğimiz, aynı dili konuştuğumuz, aynı dini paylaştığımız Azerbaycan'ın da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıması. Bu önemli bir adım olur. Zaten biz de kararımızı verdik. Artık federasyon yok. Bundan sonra iki egemen eşit devlet statüsü söz konusu. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'ın dik duruşu, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın inanılmaz desteği var, dedi.